Merhaba arkadaşlar. Bugün eksik hissetmek hakkında konuşacağız. Aslında uzun zamandır bu videoyu çekmek istiyordum çünkü kanalda bir tane psikoloji videosu olsun diye düşündüm. Ee, birkaç e, video çeken insanlara baktım. Normalde insanlar şöyle video çekiyorlar. Hani eksik hissetmek ya da efendime söyleyeyim e, konuşma videosu, düz video çekmek istiyorlar. Bu video düz eksik hissetmek hakkında olacak. Bundan sonra bir de e, podcast, Japonca, İngilizce ya da Türkçe podcast deneyeceğim. E, o Japonca, İngilizce podcast olmazsa e, ne olabilir? Şimdi bu düz video, podcast videosu deneyeceğiz. Felsefe videosu çekeceğim. E, birkaç tane İngilizce video çekeceğim. Bakalım hangisi tutarsa ondan ilerleyeceğiz. Şu an e, bu tutacak mı tutmayacak mı bilmiyorum. Şu an e, ki video başlığımızın konusu eksik hissetmek. E, şu an bu videoda da kendime biraz daha kendimden bir şeyler satmaya çalışacağım. Diğerleri gibi. Bakalım eksik hissetmek. Ee, eksik hissetmek aslında benim de uzun zamandır olduğumu kendime eksik hissettiğim zamanlar oluyor diğer insanlar gibi. Ee, bu eksik hissetmeden kastım nedir? Mesela bakıyorum YouTube kanallarında altı yedi dil bilen insanlar var. Ben şu an beş dil öğrenmeye çalışıyorum. Hala yetmiyor. Ee, beş altı yedi dil bilenler var. Bazen onları kendimle kıyaslıyorum. Bazen böyle bakıyorum Japon kızlar, Çinli kızlar çok güzeller. Hani e, hiçbir zaman onlara date'e çıkamadım mesela. O da beni çok vuruyor. Mesela bazı insanlar görüyorum. Eksik hissediyorum kendimi. Ya çok yakışıklı, çok güzel. Ne yakışıklı sokayım yakışıklı ama benden yakışıklı. E, güzel mesela kızlar var böyle. Bir sürü zengin insan var. Mesela onlarla çıkıyorlar. Kıskançlık oluyor bazen bende de. Kıskanç değilim de hani ben kendimi eksik hissediyorum. Sanki ama eksik hissetmek e, çok yanlış. Kendim üstüme eğer konuşacaksam. Çünkü şöyle bir şey var. Herkes hayata farklı yerden başlıyor. E, yani herkes aynı yerden başlamıyor arkadaşlar. Ben kendimi niye eksik hissediyorum? E, çok fazla resource'um yani e, şeyim yok. Eksik hissettiğim yerlerden bir tanesi de hani çok fazla toplum içinde değilim. E, toplum içinde öne çıkan bir işim yok. Hani e, süreç bazında YouTube kanalım daha önce vardı. Onu belki silmeseydim daha iyi olabilirdi. Ondan devam ederdim. Şu an işte iş, kendi işimi kuramadığım için eksik hissediyorum. Şu an burada kendi işimi kurmaya çalışıyorum. Ee, yani kendi işimi eksik hissetmemin temel sebepleri de arabam yok. Ee, onun temel sebebi şudur. Tabii araba yok demek bir şey değil. Çünkü kimi insanlar var, onlar da fakir ama dediğim gibi benim kendimi eksik hissettiğim yerlerden bir tanesi e, gelişim üstünde olacağım. Böyle eğitim, gelişim bunların hepsi arkadaşlar biraz bana göre çok fazla şey değil. Yani insan şey gibi düşünün. Tamam yirmi tane dil biliyorsun, otuz tane dil biliyorsun. Tamam evet ama bunlara ne yaptığın önemli. Şöyle bir şey var. Bütün e, araçları bilmek, yani bütün araçlara sahip olduğun zaman e, hepsini kullanacağın anlamına gelmiyor. Yani elli tane dil biliyorsun. Hepsini kullanıyor musun? Yok ama biliyorum. Şimdi bir şeyi çok fazla bir şeyi bilmek o kadar da fazla bazen önem kazanmıyor. Mesela İlber Ortaylı'ya bakalım. İlber Ortaylı çok şey biliyor ama yan, yan, yanlış söylediği, yani hata söylediği yerler de var ama millet bunu umursamıyor.
Belki diğer insanlar ondan daha çok biliyor mesela ansiklopedi ama millet yine onu dinliyor. Çünkü tez antitez sentez yapabilme yetisine sahip. ChatGPT de buna sahip ama şu an insan babında değil. Şimdi süreç yine buna şey gelecek. Kendini eksik hissetmeye baktığımız zaman e, yetersiz hissettiğim zamanlar oluyor mu? Oluyor. Hani niye mesela çok iyi bir okulda okumadım? E, üniversitede okuduğum zaman üniversitenin dört yıllık sosyoloji bölümünde Balıkesir Üniversitesi'nde okudum. Çünkü diğer ülkelerde, diğer şehirlerde okuyacak param yoktu. Daha iyi üniversitelerde okuyabilirdim. E, daha iyi yerlere gelebilirdim diye düşünüyorum. Mesela başka yurt dışında yaşamayı isterdim. Almanya'da yaşamayı isterdim. Almanya'da güzel bir üniversitede okumayı isterdim mesela. Neresi olabilirdi? Yani Frankfurt Üniversitesi olurdu, Goethe Üniversitesi olurdu. Şimdi e, maddi durumum açıkçası kötü. Ondan dolayı da kendimi yetersiz hissediyorum. Almanca sınavına gireceğim, giremiyorum. E, niye? Çünkü Almanca sınavı için çok fazla şu an memur olarak çalışıyorum. Aa, çok fazla memurlukla ben içleşiyor muyum bilmiyorum. Daha yani eksik hissettiğim yerlerden mesela travel influencer olmak isterdim. Böyle milleti e, çoğu yeri gezmek isterdim açıkçası böyle travel influencer gibi. Hani e, milletin emeğine konmak isterdim. Mesela gezerdim böyle e, sponsorluklardan para kazanıp böyle yediğim yemek yerdim. Çok güzel olur YouTube'dan para kazanmak. Yani şu an amacım e, YouTube'dan para kazanıp kendi işimi kurmak, bağımsız olmak. Hani her mesela her gün işe gitmek zorundayım burada. Orada zorunda olmayacağım YouTube'da istediğim zaman çalışacağım. Kendi yerim olacak. Bir de e, benimle vakit geçecek arkadaşımın olmasını çok isterim ama arkadaşım yok. Çünkü e, insanlar benimle arkadaş olmuyor arkadaşlar. E, bilmiyorum sebebini. E, <laughs> bundan sonraki videoda şey yapmak istiyorum. E, eksik hissetmek ya bu Tayvan hakkında bilinmeyen on gerçek falan ya da İngilizce yazmayı yapmam lazım. Bir de onu deneyelim. İşte şu an content deniyoruz arkadaşlar. Şimdi podcast deneyeceğim. Content deneyeceğim. Şu, bu content olursa, yürürse buradan kendini eksik hissetmek falan. Motivasyon konuşmaları konuşuyor. Arkadaşlar bu motivasyon konuşmaları falan hepsi yalan yani. Safsatadan ibaret arkadaşlar. Kim söylüyorsa yalan söylemiş. Ya da bir de felsefe videosu deneyeceğiz. Şu an şu an kendini eksik hissetmek. Yani kendimi eksik hissettiğim noktalardan bir tanesi daha iyi resim yapabilirdim. Resim yeteneğim olabilirdi. Kaligrafi kanalı açmak isterdim. Kaligrafi yapmak isterdim açıkçası. Kaligrafi için Japon kaligrafileri ilgili hepsi burada e, kaligrafi, Japon kaligrafi üstünde mesela şeyler var. E, e, fırçalar falan filan var, mürekkep var ya da bunlarla ilgili şunlar alınabilir. E, bir tane kanal açıp bir şey yapar ama satması gerekiyor arkadaşlar. Hani sonuçta benim herhangi yaptığım bir şeyin alıcısının olması gerekiyor. Öyle düşünün. Alıcısı yoksa çok da bir şey değişmiyor. Hani kendimi eksik hissettiğim noktalardan bir tanesi çok arkadaşım yoktu. Sosyal olarak e, şöyle bir şey, kendimi içe kapatmış biri de değilim açıkçası. Ve çok fazla insan seven biri de değilim. E, ben açıkçası benim sözümü dinleyen e, insanlarla konuşmayı daha çok seviyorum. Benim dinleyen, e, benim sözümde duran daha mantıklı. E, yani kendimi eksik hissetmediğim yerler çok fazla oluyor.
Olmuyor değil. Ama bunun temel sebepleri de işte, eee, kendime uygun arkadaş ortamı yok. Türkiye'de mesela çok, yani bildiğiniz gibi Türkiye biraz daha üçüncü dünya ülkesi olduğundan dolayı buradaki insanların profilleri çok fazla efendim söyleyeyim sanat manat değil. Sanat için zaten dediğim gibi Avrupa bir tek daha mantıklı. Çünkü adamların, eee, boş geçebilecek zamanları var. Benim yok. Yani zaman satın alma dediğimiz olay. Şimdi burada kendimi eksik hissettiğim noktalardan bir tanesi, dediğim gibi hiç kız arkadaşım olmadı. En çok eksikliğim buradan oluyor. Bir kızla gidip bir kafe içeyim yok. Onun eksikliği çok fazla bende. Ee, çok fazla, e, yani bir tarafından sevilmek diyebilirim eksikliği. Sevmek mi sevilmek mi sorusunda ben tabii ki de sevilmek diyeceğim. Sevmek, e, dünyadaki en salak saçma şey. Hani Nietzsche olur ya, Nietzsche gitmiş mesela bir kadının yanına, e, bir kadından kırbaç yiyor falan. Saçmalık bu. Saçmalık. Gerçekten saçmalık bana kalırsa. Bana göre sevilmek daha önemli. Ne lan öyle? Ben se-, şimdi ben güzele güzel demem, güzel benim olmadıkça. Ben birini sevsem bir şey değişmez. Yani sen, sen, e, seni seven diken olsa, e, ne diyorsun? Seni seven, e, seni seven diken olsa, e, seni seven diken olsa ne ya? Bu seven diken olsa, yani yok şöyle bir şey var. Seni seven şey olsa, e, yut, diken olsa yut. E, seni <laughs> sevmeyen işte şey gibi yani sevmek mantıklı değil arkadaşlar. Sevilmek daha mantıklı. Hani hangi salak diyorsa sevmek çok güzel bir şey değil. O gerizekalı. O salaktır. Sevilmek çok daha önemli. Şimdi ben beni sevmeyen biri için niye uğraşayım ki? Yani niye zamanımı ona vereyim? Beni seven biri için ben uğraşmak isterim arkadaşlar. Ben böyleyim. Beni, e, bu halimle kabul edecek biri lazım bana. Ben, e, uğraşamam. Beni değiştiren bir insan olacak. Kafasına kırarım onu. Yani kafasına kırarım dedim. O yürümez zaten. Hani anlatmak istediğim arkadaş ortamında da yürümez. Beni değiştiremezsin. Buna senin cesaretin, gücün, kudretin yetmez. Allah dışında beni kimse değiştiremez. Tanrı dışında kimsenin emir almam ben. Ee, dediğim gibi yani beni değiştirebilecek güce ve yeterliliğe sahip kudretiniz yok. Yani bir insan olarak. Çünkü Tanrı e, bizi kontrol. Yani Tanrı'nın özünden bir parçayız. Yani biz doğarken böyle doğduk. Hani bu şey demek değil ki yani her istediğimi yaparım. Hani böyle bir şey değil arkadaşlar. Bu, bu şöyle mizaç, karakter. Hani karşınızdaki kişi sizin mizaç ve karakterinizi değiştirmeye çalışsa bile bir yerden sonra patlak verir, yürümez. Benim mizaç ve karakterim, otorite benim. Yani bu kadın buna uyacak. Zorunlu. Ha, uymuyorsa zaten benim kadınım olamaz. Anlatmak istediğim o. Yani benle arkadaş da olsa benim arkadaşım olamaz. Otorite figürü benim arkadaş ortamında. Çünkü ben otorite figürü değilsem ben o arkadaş grubuna girmem.
Gitmem. Benim dediğim olacak. Zaten o yüzden insanlar arkadaş olmuyor. Çünkü herkesin arkadaşlık şeyindeki e, mizaçları farklı arkadaşlar. Mizaç üstüne de farklı video çekebilirim. Çünkü sizin mizacınız mesela atıyorum e, yönetmeye mi yönetilmeye mi e, uygun? Ben yönetmeye uygunum arkadaşlar. Yönetilmeye değil. Şimdi bir e, grupta, arkadaş grubunda da olsa alfa erkekler genelde alfa erkeklerin dediği olur. Grup ona uyar. Ama ben kendimi alfa olarak e, alfa erkeklerin yanında iyi hissetmiyorum. Yani şöyle bir şey var. Ben alfadan emir almam. E, ne yapabilirim? E, ya sanki çok gücüm var. Yo, ikimiz de ölürüz. Bıçak çekerim. Bıçak çek, bıçak çekmem. Hem onu öldürürüm hem kendimi öldürürüm. Falan tövbe işte. Ya size Sigma'nın olayı burada geliyor. Yani Sigma'ya çok bulaşmıyorlar. Yani Sigma, niye kendimi Sigma olarak tanımlıyorum? E, ikimiz de ölürüz. Öteki dünyaya hızlı ulaşırız. İşte Alfa da bunu bildiği için hani genelde Sigma'lar başlıyor. Sigma'nın çok gücü yok gibi aslında. Hani yani Sigma erkekler, benim bilmiyorum kendimi Sigma'ya koyar mısın uğraşmam. Sigma erkekler evet yalnızdır, hiçbir şey yapılmaz ama Sigma'nın üstüne basarsan hem seni öldürür hem kendini uğraşmaz. Hapse girmeye göze alır Sigma orada. Hani en son çare olarak. Hani Assassination'da da var zaten bu. Hani Assassinler bu Sigma grubundan geliyor. Hani Sigma uğraşmaz. Hani alfa ile de uğraşmaz. Alfa kadınları almış uğraşmaz. Ama alfa bir gün gelir o Sigma'nın karısına ya da Sigma'nın resource'larına şey yapmaya başlarsa Sigma onu öldürür. Yani Sigma aslında çok sakindir ama Sigma'nın sınırlarını aşarsanız ölürsünüz. Yani en şey Sigma kendini öldürme hakkını kendinde bulabilecek bir karakterdir. Sigmalar genelde. Hani Sigmalar genelde öyledir. Sigma hiçbir şey yapmaz. Sakindir. Ama Sigma'nın sınırlarını geçerseniz Sigma sizi öldürür. Acımaz. Yani Sigma öyledir. Yani Sigma hiçbir zaman hep sakin. Ama Sigma'yı sinirlendirirseniz Sigma öldürür. Hapse girmeye göze alır. Çünkü siz Sigma'nın sınırlarını geçiyorsunuz. Yani Sigma zaten size sınırlarını şey yapmıyor. Hani bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Sigma'nın mantığı budur. Alfa'nın mantığı genelde kontrol ama alfa erkekler Sigma erkekleri kontrol edemez. Yani Sigma'lar daha farklı bir şey. Sigma her zaman kurallara uyar. Yani Sigma erkek kurallara uyan bir erkektir. Ama alfa erkeğin e, amacı onu da kontrol etmek de edemez. Edebilir belli bir noktaya kadar ama Sigma bir yerden sonra hırçınlaşmaya başlar. Sen kimsin lan bana emir veriyorsun? İşte bunun gibi. Yani ben kendimi Sigma olarak şey yapmıyorum ama karakter olarak beta da değilim. Hani emir belli bir şeyde alıyorum ama güç elime geçtiğinde atabiliyorum alfayı. Onun dediği şey gibi. Ya ben kendimi Sigma olarak da görmüyorum. Sadece karakter bakımından hani alfa birinin yanında grupta ben rahat edemem. Benim yanımda başka bir erkek bana ne yapacağım hakkında fikir ya da beyan verebilecek güçte değil. Bu artistik olsun ya şey olsun değil. Kendi karakterim böyle. Yani çok gücüm var mı? Yok, gücüm yok ama en son şeye çare.
Assassination'a geçecek çare. Hani en son bıçaklar çekilmeye başlar. Ee, yardımcı araçlar kullanılır. Hani o Sigma'nın şeyi budur yani. Sigma'nın olayı zaten tekrardan buna geliyor. En son dediğim olaylardan bir tanesi. O yüzden Sigma ile çok kimse uğraşmıyor. Yani bütün dünyada da böyle Sigma ile çok uğraşılmaz. Sigma ama asla alfanın çizgisine, hani alfanın resource'lerine, alfanın aldığı şeylere uğraşmaz ama Sigma'nın aldığı resource'lere de alfa karışmak istemez. Çünkü alfa o zaman şey yapmış olur. Hızlı bir şekilde e, sıkıntı olacağını anlar alfa. Tamam, Sigma'nın gücü yoktur. Ama Sigma'nın gücünü o şekilde göremezsin. Sigma'nın gücünü farklı şekilde görürsün. Ee, Sigma genelde o şekilde şey yapmaz. Hani açık bir şekilde saldırmaz. Indirect saldırır. Ee, Sigma'nın olayı budur zaten. Ee, neyse kendini yetersiz hissetmeye <laughs> geldim. Ee, yani kendimi yetersiz hissetme buradadır. Hani ben kendimi yetersiz hissediyorum. Hani burada bir kanal açtık. Bakalım e, büyüyecek mi büyümeyecek mi hiç bilmiyorum. İnsanlarla aram pek iyi değil arkadaşlar zaten. İnsanlarla çok fazla konuşmayı da sevmiyorum. E, video kapanmasın. yüzde on dokuza gelmiş. E, o yüzden şurada durduralım. E, dediğim gibi çok insan yaza yalnız, e, kendi başına takılan bir insanım. E, beni anlayan insanlarla arkadaş olmak istiyorum arkadaşlar. Herkese arkadaş olmayan biri değilim. Kendimi yetersiz hisseden de bir insanım ama herkese arkadaş olacak değilim. Yetersiz hissediyorum diye de şey, yani olmasa da olur. Ama olursa iyi olur ama e, beni dinleyecek dediğim gibi sonuçta. E, teşekkürler. Bu video kendini yetersiz hissetmek hakkındaydı. Başka videoda görüşmek üzere.